Arkadaşlar merhabalar. Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün işaret dilinde alfabeyi göreceğiz. Alfabeyi göstereceğim. Hemen ilk harften başlıyorum. Arkadaşlar elimizi bu şekilde yapıyoruz. A, A, B, B, C, C, Ç, Ç, D. Bakın bu elimiz böyle, bu elimiz böyle geliyor. D. Bunu hiç bozmuyoruz. Ortadan E. E. Diğer bir gösterimi de arkadaşlar şudur. E. E. Elimizi L yaptıktan sonra çeviriyoruz. Bu parmağımızı koyuyoruz buraya. F. F. Bu elimizi C yapıyoruz. Bu elimizde C yapıyoruz ve iç içe geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde daha iyi görürsünüz. G. G. Yukarıya sallıyoruz. Yumuşak G. Bunun bir ikinci gösterimi daha var arkadaşlar. O da bu. G. G. Üstünü sallıyoruz. Yumuşak G. Yumuşak G. Şu şekil yaptık. Bunu aşağı indirdik. Bunu buraya koyduğumuz zaman H. H. I. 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 J. J. K. Bu sol el parmağı, iki parmağımız böyle. Bunu buraya yaslıyoruz. K. K harfi yani. K. L. L. İki parmağımızı aldık. İki elimizin. Şöyle koyuyoruz. M. M. Bunun birini kaldırdık. N. N. Devam ediyoruz. O. Böyle kapatarak da yapabilirsiniz. O. Ö. Ö. Şöyle de yapabilirsiniz. Ö. Ya da böyle. Bu elimizi kaldırdık. Bu parmağımızı böyle kıvırdık. P arkadaşlar. P harfi. Bu parmağımızı buraya koyduk. R. R. C yaptık. İkinci C'yi buraya koyduk. S. Bakın arkadaşlar zaten S'ye benziyor. S. Altı oynattığımız zaman Ş. Ş.
Bu şekilde arkadaşlar. T T U U Ü Ü V V. Buradan aşağı indirdim Y Y. Yan yaptım. Z yaparken bunu buraya koydum. Z arkadaşlar. Z. İlk dersim olan alfabeyi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Alfabeye iyi çalışın. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.